Bu bulaşıkları bunu elle yıkasan olmuyor.
Yok.
Niye?
Temizlik öyle olacak da. Temiz yıkanacak.
Nasıl temiz? Ama çizersin bardakları bu.
Çizilsin de yenisi satılıyor. Yenisini alıyorum da.
Nerede aldın yenisini?
Ha da almışım bak.
Ha, bardağı biz gördüğümüz yok hala. Ha, bardaklar çiziyor.
Tam da kırılıyor. Kırılıyor atıyoruz, kırılıyor atıyoruz gidiyor. Bugün 5 tane bardak birden gitti mesela.
Gitsin.
He.
Zaten çay yapamayız.
<laughs> Niye yapamıyorum? Yapıyorum çayı.
Nasıl yaparsın?
Borçka'da en iyi çayı ben yapıyorum burada.
Ya yere git. Ben de inandım buna. Ben şimdi rakı içeyim evde. Çay içeceğim burada. Çay on numara değil. Nasıl olacak bu iş?
O ağzının tadı bozulmuş ondan dolayı. Rakı ile çay karıştırma olmaz.
Oğlum çayın, rakının şeyini çay yap. Onu adam gibi yaparsın abi. Öyle millet öyle çakma çay verirsen
Savaş, hiç alkol aldın mı sen?
Yok, ben alkol kullanmam.
almaz da. Ya, on numara çay verdi ama hayırdır yani.
On numara çay.
Para kazanıyorsun da kardeş, yani bu 8 lirayken de 10 lira veriyorduk. Ben 10 lira veriyoruz da adam gibi çay
<laughs> Sana 10 lira veriyorum da başkasına yok.
Evet. Başkasına yok da hep aynıyız da. Hepimiz kardeşiz. Böyle sorun yok ki.
Tabii. Çaykur'un en iyi çayını kullanıyoruz da.
En adisini kullanıyorsundur kesin.
Altınbaş kullanıyoruz.
En adisi olur.
Yok.
Savaş, göster Altınbaş'ı.
Tamam, ben getireyim.
Altınbaş orada.
Ben getireyim sana çay.
Ne çay
Ben sana getireyim bir tane çay. Bir ondan bir demle bir demlik. Millete dağıt. Parasını ben vereceğim. Para almayacağım hiç kimseden.
Tamam.
Bir denesin o çayı. Ondan sonra bak o çayı mı içecekler onu mu içecekler?